Arkadaşlar erkek dana fiyatı. Arkadaşlar e, bu arada e, kilo burada görmüş olduğunuz seneye kurbanlıklar arkadaşlar. Çifti yirmi. Arkadaşlar bu arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yaşında erkek buzağlar. Kıymetli dostlar, kısır bir inek var burada. Abi yirmi yedi lira istiyor. Ee, istenilen fiyat arkadaşlar iki buçuk liradan başlıyor artık. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yavuz Kırmacı. Kanalıma hoş geldiniz. Erzurum Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar. Ee, arkadaşlar bu videoda ne olacak? Tabii ki büyükbaş, küçükbaş, düve fiyatları, kısır inek fiyatları, kesim fiyatları, her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Kısa ve öz çekmeye çalışın değerli dostlar. O kıymetli vaktinizi harcamamanız için. Ama sizden ricam arkadaşlar, abone olup e, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Sizin için emek veriyoruz arkadaşlar. Hiç olmazsa emeğimizin karşılığını bir yerden almış olacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim değerli dostlar. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yaşında erkek buzağlar, erkek danalar. sekiz adet. Abinin istediği fiyat sekiz bin lira arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Ortalama on beş on yedi aylık falan varlar arkadaşlar. Hadi oğlum. Şöyle bir etraflıca göstereyim arkadaşlar. Biraz da rüzgar var. Sesten dolayı kusura bakmayın lütfen. Arkadaşlar burada üç kısır inek var. Çok güzeller. Maşallahları var ve e, abi az önce pazarlığını yaptı, bitirdi, buraya getirdi. Üçü elli bir bin lira. Sizce fiyat olarak nasıl arkadaşlar? Tanesi kaça geliyor? on yedi gibi bir şey geliyor sanırım. Sizce fiyatlar nasıl arkadaşlar? Uygun mu yoksa pahalı mı acaba? Arkadaşlar e, bu arada e, kilogram kesim fiyatlarını söyleyeyim. E, şöyle ki dana doksan yedi, doksan altı, doksan sekiz o aralar arkadaşlar. Bu dananın kilogramına bağlı, yani e, tavlı olmasına bağlı. İnekler seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz değerli dostlar. Düve ise doksan lirayla kesiliyor. E, sizin yörenizde fiyatlar ne durumda arkadaşlar, kesim fiyatları? Buyurun yorumlara yazalım lütfen. Herkes bilgilensin. Burada görmüş olduğunuz toplu padoklarda toplam yirmi iki adet besili çok güzel danalar var arkadaşlar. Böyle gezeceğim. Hepsini size göstereceğim. Büyük ihtimal almak isteyenler olacaktır.
Onun için de bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şöyle ki değerli dostlar, burada toplam yirmi iki adet var. Aşağıda amcanın numarasını bırakacağım. Diyor ki ister karkas, isterse canlı ağırlık, isterse ayakta dediğimiz yani kilogram tartmadan böyle göz kararıyla diyoruz ya, o şekilde satın alabilirler diyor. Lütfen arkadaşlar e, amcamızı meşgul edecek şekilde aramayın. Gerçekten ciddi alıcıysanız ararsanız daha güzel olur. Sizden ricamdır. Maşallah çok güzel danalar arkadaşlar. Alıp kesime götürebileceğiniz ya da ne bileyim bir iki ayı bakıp kesime götüreceğiniz hayvanlar. Kimisi zaten artık kesim vakti gelmiş arkadaşlar. Maşallahları var. Canlı ağırlıkları arkadaşlar altı yüzün beş yüz ellinin üstünde rahat varlar. Kimisi bir iki tanesi belki altı yüz falan geliyor ama diğerleri daha iyi. Öyle diyeyim. Almak isterseniz arkadaşlar iletişim numarası aşağıda olacak. Kıymetli dostlar, kısır bir inek var burada. Abi yirmi yedi lira istiyor ama e, kimisi on sekiz on yedi verdi. Bakalım kaça satacak. Eğer buradayken satılırsa size e, sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Satılmazsa da abinin yirmi iki lira istediğini bilin. Şöyle sırt kısmına göstereyim. Güzel bir inek arkadaşlar. Hadi kızım. Maşallahı var. Yani kesim için olabilir değerli dostlar. Burada görmüş olduğunuz ee, koç arkadaşlar dört buçuk liraya. Kaç kilogram gelir bilemiyorum ama şimdi videoda izleyenler biliyordur ne kadar geldiğini. İsterseniz yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi oğlum hadi. Çıkarmaya çalıştım arkadaşlar. Bir gelsin belki. Hadi. Fiyatı dört buçuk lira arkadaşlar. Kuzular ise arkadaşlar karışık olduğu için iki buçuk lira, üç liraya kadar, üç buçuk liraya kadar çıkıyormuş. Ben tane tane soramıyorum ama ortalama ne kadar olduğunu bilin istedim. Şurada da aynı koyunlar var ama bunlar daha pahalı arkadaşlar.
Şuradaki koç ise arkadaşlar burada görmüş olduğunuz, ona ise beş elli istiyor. Şurada yanındaki beş bin lira yüz yani arkadaşlar. Diğerlerini ise sormadım. Ortalama demek ki koçlar arkadaşlar bu fiyat aralığında ama tabii koyunlarda yüz lira elli lira baya bir ee, nasıl diyeyim ki ee, büyük bir para. Çünkü arkadaşlar mesela alan kişi çoklu olarak aldığı için o şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle bunları da göstereyim size. Evet değerli dostlar, koyunların fiyatları da bu şekilde. Arkadaşlar burada ee, kaç tane var? beş, altı, yedi, yedi. Geçen senenin danaları var. Çifti on dokuz bin lira arkadaşlar. Bu da üstünde arkadaşlar. Çifti on dokuz bin lira değerli dostlar. Şimdi para ne zaman verilecek diye arkadaşlar konuşuyorlar. Ama tarihte anlaşamıyorlar. Onu da anlaşırlar sanırım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz seneye kurbanlıklar arkadaşlar. Çifti yirmi iki bin lira isteniyor. Şöyle biraz göstermeye çalışayım arkadaşlar. Kapısı biraz sıkıntılı olduğu için padoğa giremiyorum ama bir etraflıca çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar padoktan bir tanesi kaçtı. Millet peşinden koşuyor ama inşallah yakalarlar. Vallahi şanslılar, yoksa arkadaşlar gidecekti. Arkadaşlar erkek dana fiyatı fiyatı ne kadardı abi? on on beş bin lira arkadaşlar. Seneye kurbanlık olur mu abi bu? Olur arkadaşlar. Seneye kurbanlık on beş bin lira fiyatı. Arkadaşlar bu sıralar genelde kısır inekler falan piyasası var. Bir de dişi düveler, tabi muzikler de var ama bir iki haftaya daha da canlanacak. Ee, bu görmüş olduğunuz ineğin fiyatı arkadaşlar on altı bin beş yüz elli liraya bitti.
Ee, kaç kilogram et verir bilemiyorum arkadaşlar ama bundan daha iyileri de vardı arkadaşlar. Daha iyi fiyata satıldı. Tabii bu da satıldı az önce on altı bin beş yüz elli liraya. Farklı koyun grubu daha arkadaşlar bunlar. Ee, istenilen fiyat arkadaşlar iki buçuk liradan başlıyor artık. Tanesi değerli dostlar. Şöyle bir göstereyim. Yani teker teker fiyat arkadaşlar sorduğumuzda aralarında yüz iki yüz lira falan oynuyor tabi. Ama iki buçuk liradan başladığını bilin arkadaşlar. Bunlar kısır koyunlar değerli dostlar. Kuzusu falan yok, sağımı yok. Kıymetli dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Meydan yavaş yavaş dağıldı arkadaşlar artık. Ee, ticaretini yapan yaptı, alan aldı, satan sattı artık. Ee, satılmayan ise yarına kalacak veya başka güne kalacak. Şöyle bir etrafı göstermek istedim arkadaşlar. Yeşillikler, güzellikler, güzel bir manzara, güzel bir ortam. Gelmek isterseniz arkadaşlar misafirhaneleri falan var. Kafeler, e, lokanta tarzı yerler. Yani böyle memnun kalacağınız yerler arkadaşlar burası. Bu arada arkadaşlar ee, dışarı çıkarken aklıma geldi. Şöyle ki e, tereyağı peynir satışlarımız var arkadaşlar. Kendimiz yapıp üretiyoruz. Başka yerden almıyoruz. Aşağı bir iletişim numarası bırakacağım arkadaşlar. İsmim Yavuz. Dilerseniz fiyat almak için de arayabilirsiniz. Kargo gönderimi mevcut arkadaşlar. Ee, yalnız karşıdan ödeme çünkü anlaşmalı kargomuz yok. Erzurum'a ise arkadaşlar kendi elden teslim ediyoruz. Dilerseniz almak isterseniz arkadaşlar bir önceki videoda var. Oraya da e, yukarı kısma da e, bırakacağım arkadaşlar linkini. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Yapım aşamasını, hayvanlara her şeyi gösterdim arkadaşlar. İçiniz rahat, temiz olacak. E, sipariş vermek isterseniz, vermek isterseniz arkadaşlar arayıp ya da işte ararsanız ulaşamazsanız mesajda e, yazabilirsiniz. E, fiyat almak istedik, bize geri dönüş yapar mısınız diye. Ben sizi arayacağım inşallah. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.